Mühendis kim olacak? Elektronik mühendisi kim olacak? Yani bilgisayarcı kim olacak? Teknolojiyle uğraşan kim olacak? Ee, dedim ben size görmeye, öğretmeye çalışacağım. Yani bakacağız ama görmek için gayret edeceğim.
Hı hı.
Görmeniz için gayret edeceğim dedim. Yani herkes e, ressam olmayacak ama iyi bir insan olacak.
Hı hı. Ve sanatsever bir insan olacak.
Tabii ki sanatsever olacak.
Sanat izleyicisi olacak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Öyle yetişecek. Ee, peki sanatsal çalışmalarınızda genelde siz nelerden besleniyorsunuz? Nelerden ilham alıyorsunuz?
Şimdi e, yaşadığın coğrafyadan, yaşadığın topluluğun içerisinden, bulunduğun her ortamdan, bak her ortamdan besleniyoruz. Yani acının içerisinde olursan acıdan beslenirsin. Savaşın içerisinde ol, savaşla, acıyla ilgili resimler yaparsın. O dışa vurur.
Hı hı.
Sevinç de dışa vurur, sanat olur. Acı da dışa vurur, sanat olur. O sanatçının kendi diliyle anlatır onu. İçinde bulunduğu durumu, çözüm önerilerini. Sanatçı çevresindeki bütün e, hayata, yani yaşadığı bütün hayata, bütün canlıların, cansızların hayatına, dünyanın hayatına diyeyim, e, duyarlı olmalıdır. Yani öyle bir misyonu var aslında. E, onunla o, onunla ilgili mesela ağacı sevmeli, ağacıyla empati kurabilmeli.
Unutulan öyle bir misyonu var.
Çocuklarıma resim yaptırırken gözlerini kapattırıyorum, siz bir ağaçsınız diyorum. Birisi geldi sizin baltayla şu anda ayaklarınıza vuruyor.
Of,
Düşünün onu. O çocuk o ağacı kesebilir mi büyüdüğünde?
kesemez.
Büyüdüğünde kesemez. Ve kaçamıyorsun diyorum.
Çok önemli.
Ya o çocuk o ağacı kesemez.
Bağlısın.
İşte o e, doğa sevgisini aşılıyorsun o çocuğa. Diyorum biri sizi, gözünüz kapalı şu anda, biri sizi e, ateşle, ayağınızın hemen dibinde ateşle e, oynuyor ya da ateş yakıyor. Ne hissedersiniz? Kaçamıyorsunuz. E, o ağacı hisseden çocukluğunda, o ağacın yaşadıklarını hissettirirsen o çocuğa, o çocuk büyüdüğünde ağaç kesemez. Ağaç yakamaz, orman yakamaz. Çok etkilenir. Ki biz çok etkileniyoruz. Çok fazla duygusalız. Çok sert görünüyoruz ama çok duygusalız.
Hiç de sert görünmüyorsunuz.
<laughs> Yani hepimiz için, hepimiz için geçerli değil hani.
Gayet şekersiniz. <laughs> Ee, yakın zamanda peki yeni bir e, sergi, proje var mı? Şu an nelerle uğraşıyorsunuz?
Evet.
Ondan da bahsedelim.
Şu anda e, şimdi yine e, dünyanın dedim ya e, Sanatçı e, çevresindeki olaylara, dünyaya, olup bitene her zaman kulağını açmalı, gözünü açmalı. Onlarla ilgili karşı durabilmeli, yanlışa e, doğru taraflarını da gösterebilmeli, çözüm önerileri de sunabilmeli yaptıklarıyla örnek olmalı diyoruz. E, şu anda iki üç yıldır üzerinde çalıştığım, bir yıl aşağı yukarı hazırlık, iki yılda e, yapım aşaması e, bitti, bir sergi hazırladım. E, tabii sponsorlarım şu anda e, uygun koşulları bekliyorlar.
Hı.
E, yine dünyadaki adaletsizlikle ilgili bir resim, bir resim, bir sergi.
Bir resim.
Bir resim, bir sergi.
Büyük bir resim mi?
Çok büyük bir resim, dört metreye beş metre yirmi santim. Ee, şu andaki e, adaletsizliği ve çözüm önerilerini sunan bir resim. Hem biçim olarak hem içerik olarak beni bayağı zorladı. Çünkü hazırlık aşaması çok uzun sürdü. Çünkü e, anlatmak istediklerimi anlatmak öyle kolay olmuyor yani. Bazen mesela basit e, konumuzla çok alakası yok belki ama e, bir lotus çiçeği tablosu istiyorum. Ben lotus aşığıyım ve lotus e, tablosu istiyorum dediğinde bir müşteri, ben üç ay sadece lotusları araştırdım.
<laughs> Başkası olsa çizer lotusu verir.
Nilüfer'le arasındaki farkı öğrendim. Hayır, <laughs> evet, evet.
<laughs>
Nilüfer çiçeğiyle lotusun arasındaki farkı öğrendim.
Hı.
O lotusun renkli çiçeklerinin renklerinden neleri temsil ettiğini, hangi inançta ya da hangi toplumda, hangi gelenekte neyi temsil ettiğini öğrendim. Yani lotusla ilgili seminer verebilirim. <laughs> Konferans verebilirim yani. üç ay boyunca lotus araştırdım. Ondan sonra bir tane tablo yaptım.
Peki bu bahsettiğiniz bir büyük resmi göreceğimiz tek resimlik sergi tahminen ne zaman olur?
Öyle olmalı. Ee, tahminen ben e, şu son bir yıl içerisinde, yani önümüzdeki bir, bir yıl sürmeyecek diye düşünüyorum.
iki bin yirmi beş dahilinde.
Tabii evet, evet.
Peki biz bunun haberini nereden alacağız?
Haberini e, sosyal medyadan, yani e, ulusal kanallardan alacaksınız zaten.
Ulusal kanallardan.
Ya CİMER'den bahsediyorum.
Oo.
Ben sponsorum, açık konuşayım, CİMER.
Tamam, çok güzel.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi Başkanı, şu anda daire başkanı e, Fahrettin Bey.
Ben de sosyal medya soracaktım. Ulusal kanaldan biliyormuş.
Zaten kendisi haber gönderiyor. E, Üstad beklesin demiş. Sağ olsun.
Bekliyoruz biz de. Tamam, en uygun koşulları, yani en uygun ortamı bekliyoruz. Çünkü o mesajı çok daha fazla kitlelere ulaştırmak istiyoruz. Yani amaç o.
Hı. Peki biz sizi nereden takip edebiliriz?
Instagram'dan takip, şu anda Instagram.
Kullanıyorsunuz.
Ee, şeyi e, web sitemi, web sayfamı şey yaptık, e, siteyi bakıma aldık. Şu anda bir değişiklik yapıyorum onun üzerinde. Onu da zaten Instagram üzerinden duyururum.
Hı hı.
Ee, Instagram'daki bütün tablolar, yayınladığım bütün tablolar yedi sekiz yüz civarında herhalde. O tabloların hepsi benim çalışmalarım, özgün çalışmalarım. Yani sanat, e, her zaman söylüyorum, e, hatırlatıyorum bazı şey, yani e, hatırlatmak için mesela sanatla ilgisi olmayan insanlara ya da sanata ilgi duyan insanlara, e, insan özgür olmalı, sanatçı özgür olmalı her konuda. E, tabii detaylı konuşulacak uzun bir e, konu. Özgün eser üretmeli ve o eser evrensel olmalı.
Hı hı.
O zaman sanat oluyor. E şimdi bir dil geliştiriyorsun yani. Her sanatçı bir kendi kurallarını koyuyor. Sanatla ilgili, yani teknikle ilgili kural koyuyor. Çalışıyoruz. Neler çıkacak biz de merak ediyoruz. <laughs>
Çok keyifli ve bilgilendirici, öğretici ve aynı zamanda eğlenceli de bir sohbetti. Çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben nasıl geçtiğini zamanı fark etmiyorum. Ay sanatla konuştuğumuz zaman, mesela sanatla ilgili konuştuğumuz zaman, e, hele ustalarımızla konuştuğumuz zaman nasıl böyle keyifleniyorum.
<laughs>
Zaman ak verip gidiyor.
Ha, ben şu an o pozisyondayım.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, beni buraya davet ettiğiniz, e, bunları söyleme imkanı bulduğum için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sanatın evrimi, işte evrim, evrimleşmesi gerekiyor bazı şeylerin. Ee, Evrim Sanat Galerisi'nde de, yöneticilerine de,